Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz? Cansu bu sürpriz. Hatta o şey okuyabilir miyiz?
Evet.
Danone sürpriz. Şurada Disney.
Daha yeni açtım.
Burada da Marvel'lar var. Daha yeni üç tane açtı ve bunlar çıktı. Gösterebilir misin Cansu'cum bize? Bunlar çıktı.
Aa, niye erkeklerden fazla çıktı? Erkeklerden dört tane çıkmış. Kızlar evet, dört tane mi?
E bundan da dört zaten. Arkadaşlar biz daha yeni açtık böyle paketler. Yani kendisi daha üç tane açtı.
Evet açalım.
Bunları açıyor şimdi. Bir dakika Cansu'cum, arkadaşlarla açalım. Cinderella çıktı. Deniz Kızı çıktı. Bir tane de böyle araba çıktı Cinderella'nın. O zaman bunları kenara koyalım.
İnşallah Moana çıkar.
Ve Cansu'yu izleyelim.
Arkadaşlar bundan araba çıkmasını istemiyorum. Yani güzel bir şey çıkar. Bu sonuncu kızım bu arada. Yani inşallah Moana falan çıkar.
Evet, sonuncu kızın anne çıkıyor. Şok şok şok.
Pardon pardon. <laughs> İnşallah güzel bir şey çıkar yani.
İnşallah.
İnşallah vallahi. Çok tedirginliyim.
Arkadaşlar buraya toplam heyecanı bölelim şu an. Arkadaşlar buraya toplam Cansu üç yüz altmış mı ne verdi? Bir tane de şöyle bir şarj kablosu aldı. Hadi zaman aç. İyi iyi. Olan bir şey çıktı ama yine arkadaşlar iyi.
Awesome. Çok güzel.
Araba Cansu da vardı. Bunlar zaten vardı ama bu olmayan bir şey çıktı. İyi. Olsun arkadaşlar, karakter çıksın.
Yani moralimizi bozmuyoruz. Devam ediyoruz.
Erkeklerden benim ümidim çok fazla.
Benim de erkeklerden hiç araba çıkamayacağı için.
Arkadaşlar o kadar heyecanlı geldi ki montunu falan attı. Ben de attım şuraya. Direkt açmaya koyuldu kendisi. Ben harcamadım paramı.
Abone like atarsanız arkadaşlar yüz bin abone like atarsanız bir daha yaparım.
Evet arkadaşlar, abone olup like atın. Bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen like ediyorsunuz, abone oluyorsunuz.
Evet arkadaşlar öyle şeyler istiyorsunuz.
Şu an bunlar çıktı. Dört tane kız, dört tane de erkek açacağız. Marvel, Disney.
Ama işte bir tane kızım ortada kal.
Arkadaşlar Frozen'lar vardı.
Bir tane erkeğim ortada kalacak çünkü araba çıktı.
Frozen'lar vardı. Frozen'lar artık eskide kalmış. Disney'ler gelmiş. Hadi. Bizim bunlar koleksiyonumuz var.
Çok heyecanlıyım.
Gösteririz. Dıt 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 dıt.
Doneleri yemeyeceğim.
En son yiyecek yani.
En son yerim.
Bunu çok merak ediyorum.
<laughs> Çok istiyordum.
Aa, arkadaşlar bunu şey diyordu. İnşallah bana da çıkar da baba falan yaparım diyordu. Süper. Arkadaşlar şu an şu ikisi tam istedikleriydi.
Nasıl gidiyoruz?
Ama yine e, araba falan çıkmaması iyi oldu. Bir tane araba çıktı. Bir şey olmaz. Moral bozmayalım. Ben erkeklerden ümitliyim demiştim.
Evet merhaba da.
Şu bende var bu arada. Şu da var. Buradaki hepsi bende var.
Çok sert.
Bir fotoğraf alalım mı? Arkadaşlar fotomuzu aldık. Devam ediyoruz.
Uy. Dedim.
Şu yerdekileri de alalım.
Erkekliği açtım değil mi? Bu erkeklik değil işte.
Evet, şimdi onu dasın. Kapakları da topluyoruz arkadaşlar şuraya. Cansu oynatıyor çünkü.
Şunu oynatamayacağım çünkü şey olmuş.
Ha, çıkartıyorum ben onları. Çıkartırım ben sana. Sen açmaya devam et.
Yine
Yine aynısı çıktı. Biraz moral bozukluğu ama olsun, gayet iyi bence.
olsun. Anne olmayan.
Evet, güzel gidiyor ama iki tane şundan çıktı. İnşallah farklı çıkmaya devam eder.
Olsun ya, güzel olsun yani, ben severim. Bir tanesini baba yaparım, bir tanesini de eşi yaparım yani. Aa, hadi ya, kız da çıksın istiyorum. Kız kız kız.
Çok güzel ilerliyor şu an. Şu falan onda yoktu. İyi ilerliyor. Babama gösterdim arkadaşlar. Çok iyi. Evet, devam.
Evet. Hmm.
Arkadaşlar hiçbir şekilde reklam değildir, onu söyleyelim.
Ay ay.
Bundan ne çıkacak? Şok şok şok.
Şöyle. Hadi. Tedirgin oldum.
Iron Man gibi hissettim.
Ya.
Oo, Cansu'da bundan biri var.
Olsun olsun. Em, güzel.
Ama olsun. Olsun, güzel, evet. Zaten arkadaşlar Marvel'lardan
Aa, bir tane kızı erkeğim kaldı hemen de. İnşallah bir tane erkeğim kaldı.
Marvel'lardan araba falan çıkmıyor. Son erkeğini de açıyor. İnşallah onda olmayan bir şey çıkar.
Hadi bakalım. Dur, hangisiyle iş yapalım? Şununla şunu yaparım. Şununla şunu yaparım. Ama bir tane daha erkek çıkar. Bir tane kız ortada kalıyor ama olsun. Olsun ya, onu da kız kardeş yaparım.
Lütfen bundan güzel bir şey çıksın.
Hadi Allah'ın rızası için güzel bir şey çıksın. Ben de olmayan bir şey çıksın.
Arkadaşlar ben de buradayım. Kamerayı biraz sileyim. Ben de buradayım. Devam edelim.